MÜSİAD'ın e, her yıl düzenlediği çok önemli bir e, fuar var. MÜSİAD Expo iki bin yirmi iki yapılacak. iki beş Kasım tarihleri arasında ve on dokuzuncu kez e, kapılarını açacak. Tabii hani bu büyümeden bahsediyoruz, e, ihracattan bahsediyoruz. Bu tip organizasyonlar aslında bunların zeminini hazırlayan, bunları besleyen e, önemli organizasyonlar. E, bu sene ne farklılıklar var, neler yapılacak? E, artık pandemiden de çıkılıyor herhalde, daha büyük bir coşku beklenebilir.
Evet, bahsettiğiniz gibi iki beş Kasım tarihleri arasında e, MÜSİAD'ın on dokuzuncu kez düzenleyeceği MÜSİAD Expo var. doksan üçten beri biz bu fuarı düzenliyoruz. E, geçen yıl, daha doğrusu önceki fuar pandemi şartlarında yapıldı. Biz iki yılda bir yaptığımız bir fuar. on dört bin metrekare alanımızda müşteri memnuniyeti yüzde doksan yedilere ulaşan bir e, oran ortaya koyduk fuar akabinde yaptığımız anketlerde. İnşallah bu sene bu on dört bin metrekarelik alanı yirmi beş bin net metrekareye çıkaracağız. Dolayısıyla e, yüz yirmi dört ülkeden ziyaretçi ve katılımcı ağırlama hedefimiz var. E, Avrupa'dan, Asya'dan, Afrika'dan ve MENA bölgesinden çok ciddi bir katılım var. E, bu sene özellikle e, çok sayıda ülkeden nitelikli alım heyeti e, MÜSİAD Expo fuarına gelecek. Azerbaycan, Rusya, Çin, Katar, Suudi Arabistan, Fas, Endonezya, Nijerya, Pakistan, İran gibi birçok ülkelerden çok ciddi alım heyetleri gelecek. Biz bunların bütün konaklama ve giderlerini karşılayacağız. Ee, İnşallah yüz binden fazla ziyaretçi hedefimiz var. Ee, MÜSİAD Expo bu manada e, karma bir fuar. yirmi dört farklı sektörden e, oluşan e, çok e, multidisiplinli bir fuar. E, bunun yanında B iki B ziyaretçiler olacak. İlk defa bu sene e, D sekiz büyükelçilerin katılımıyla etkinlikler düzenleyeceğiz. İnşallah ülkemizin iki bin yirmi üçteki üç yüz milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşması noktasında da MÜSİAD Expo büyük bir fırsat sunacak. Ee, geçmişte yapılan fuarlarımız bu noktada Türkiye ekonomisine ciddi bir katkı sağlamıştı. Bu fuarla beraber iki bin yirmi üç vizyonuna doğrudan bir katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu vesileyle de bizi dinleyen çok değerli izleyicilerimizi iki beş Kasım tarihlerindeki MÜSİAD Expo'ya da davet etmiş oluyoruz bu vesileyle.
Şimdi katılım tarafına baktığımızda Avrupa'dan bahsediyorsunuz, Asya zaten hani konuştuğumuz çok önemli bir pazardan bahsediyoruz. Afrika ve e, MENA bölgesi de gelişen, e, hızla gelişen bölgeler.
Doğru.
Bu bölgelerin seçiminde ve buradaki katılımcıların seçiminde e, nelere dikkat edildi?
E, ticaret ateşeleri vasıtasıyla orada bir takım roadshow'lar yapıyoruz, tanıtım faaliyetleri yapıyoruz. Özellikle bu sene e, Türkiye, biliyorsunuz bir deminden beri konuştuğumuz Türkiye artık dünyanın yeni üretim üssü. Dolayısıyla Türkiye'nin çok nitelikli ürünleri var. Bunun yanında fiyat avantajı var, ulaşım e, e, avantajları var. Dolayısıyla e, Türkiye artık dünyanın e, yeni pazarı oluyor. E, bu noktada dediğim gibi birçok e, alım heyetleri, küresel e, ticarette büyük marjlarla çalışan alım heyetleri gelecek. İşte Suudi Arabistan'ın en büyük market zincirinin C E O'su gelecek. E, bunun yanında bahsettiğim gibi Rusya'dan, Azerbaycan'dan, e, Cezayir'den e, birçok alım heyetleri gelecek. Burada hem e, ürün alma, ürün tedarik etme, hem buradaki yatırım fırsatlarını konuşma, hem ticari ortaklıklar kurma noktasında e, çok büyük bir e, sinerji oluşturacak, çok büyük bir heyecan oluşturacak. Tam da bu noktada Serdar Bey, biz bu sene inşallah yine MÜSİAD Expo'muzda tanıtacağımız Uluslararası Yatırım Destek e, Ofisi'ni de kuruyoruz. Böyle bir ofis de açıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de e, şöyle, Türkiye'de yatırım yapmak isteyenlere e, doğru bilgileri verecek.
Biraz açar mısınız?
Bu noktada e, efendim ülkemizde hangi alanlarda e, yatırım yapacağına, hangi sektörlerde yatırım yapacağına dair, buradaki e, şirket kurma aşamalarında, e, vizelerde, yabancı çalıştırmada, sermaye getirmede e, ne gibi zorluklar var, bunlarla ilgili bir takım bilgiler vereceğimiz. Dolayısıyla kim hangi işi yapıyor, hangi yatırım daha iyidir noktasında e, devletimizin sağladığı bilgilere katkı olarak sahadaki reel e, bir takım bilgileri de aktaracağız ve bununla ilgili herhangi bir e, ücret almayacağız. Bu gönüllü bir hizmet olacak. E, sadece MÜSİAD üyelerine değil, ülkemizde yatırım yapmak isteyen herkese MÜSİAD e, Uluslararası e, Yatırım Destek Ofisi bu noktada hizmet vermeye MÜSİAD Fuarı'yla başlayacak.
Peki, çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum Serdar Bey. Sağ olun.
Teşekkürler. MÜSİAD Expo, e, Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonuna doğrudan katkı sağlamayı hedefliyor ve e, iki beş Kasım tarihleri arasında on dokuzuncu kez kapılarını açacak. TÜYAP İstanbul Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenecek. yüz yirmi dört ülkeden yüz binin üzerinde de ziyaretçi, katılımcı bekleniyor, hedefleniyor. MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı'yla konuştuk. Hem e, gündemdeki konuları konuştuk hem de MÜSİAD Expo iki bin yirmi iki ki e, pandemi sonrası artık yüz yüze fuarlar, daha sıcak ilişkiler e, ve ticaretin gelişmesine çok e, önemli katkı sağlaması bekleniyor.